Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Biraz önce paylaştığım gündem videosunda çok güzel bir paket vardı biliyorsunuz ama bunun satın alınamama gibi bir problemi vardı. Yani bendeki gibi böyle sizde de hediye olarak satın al diye gözüküyor olabilir. Bunun sebebi paketteki herhangi bir oyuna sahip olmanız. Bunun bir çözümü de varmış. Arkadaşla biz de konuştuk, karşılıklı satın alacaktık ama sonradan vazgeçtik. EA Play'e nasıl olsa gelir diye. Yani çok böyle de çıldırmıyorum oyunu almak için gerçekten. Yani böyle oynamak için de çıldırmıyorum. Nasıl olsa EA Play'e gelir diye. Ben yani Temmuz Ağustos gibi EA Play'e gelir diye düşündüğüm için almaktan vazgeçtim. Ama bu değildir ki fiyat çok güzel, almak isteyenlere yardımcı olmayacağım. Bu demek değil tabii ki ben kendim almayacağım diye. Onun için size yöntemi anlatmak istiyorum. Şimdi sizde de bu oyunlardan en az birisi varsa, ikisi de olabilir. Size kalmış. Yani 2-3 tane varsa zaten almak ne kadar mantıklı bilemiyorum. Unbound için çok iyi fiyat gerçi ama tamamen size kalmış. Şimdi kütüphanenizde sizde olan oyunu buluyorsunuz dostlar. Benimki gibi. Şurada 4-5'e tıklıyorsunuz. Ondan sonra da destek kısmı var. Destek kısmına tıklıyorsunuz. Buradan bu oyunu hesabımdan kalıcı olarak kaldırmak istiyorum diyorsunuz. Şöyle bir sayfa geliyor. Buradan da listelenen neymiş? Listelenen oyunları hesabından kalıcı olarak kaldır diyorsunuz. Şu an kaldırıldı. Kütüphaneye geliyorsunuz. Başka bir oyuna tıklamayın. Tekrar oyunu bulamazsınız sonra. Sıkıntı olur. Tekrardan destekten nasıl ulaşılıyor bilmiyorum. Neyse, bu esnada bir arkadaşınızdan rica ediyorsunuz. Oyunu sizin adınıza alıyor. Yani hediye olarak alıyor. Şu an hediye listesinde gözüküyor olmanız lazım. Oyunu iade etmezseniz, yani oyunu kaldırmazsanız hediye listesinde gözükmezsiniz. Orayı gösteremiyorum çünkü ben birine almayacağım. Neyse, hediye alıp alma verme muhabbetlerini biliyorsunuzdur diyorum diye tahmin ediyorum. Bilmiyorsanız internetten bakın. Çok kolay bir yöntem zaten. Sepete oyunu ekleyip hediye gönder diyorsunuz. Yani daha doğrusu arkadaşınız yapıyor. Sizi listeden buluyor, hediyeyi gönderiyor. Hediye geldiğinde kabul etmiyorsunuz önce. Hediye geldi. Talep gözüküyor. Ana ekranınızda böyle bir pencere olarak gözüküyor o. O esnada desteğe geliyorsunuz tekrardan. Kütüphanemde değil diyorsunuz. Daha önceden hesabımdan kaldırılmış paketi geri getir diyorsunuz. Şu an geri geldi bakın. Bakın gördüğünüz gibi yükle diyor. Artık şimdi kabul edebilirsiniz. Şimdi hediyeyi kabul ederseniz paketi alabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Çok kolay bir yöntem. Zaten topluluk sayfasında da paylaştım. Yani hala kafasında soru işareti olan varsa topluluk sayfasından da bakabilir dostlar. Yorumlarda da yazabilir. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Bu kadar.